Milyonlarca emekli ve memur maaşları için Temmuz zammında önemli gösterge olan ilk 4 aylık enflasyon 31,71 olarak gerçekleşti. Buna göre SSK, Bağ-Kur emeklilerine %31,71, memur ve memur emeklilerine %24,71 enflasyon zammı imkanı doğdu. Memur ve memur emeklisi Temmuz'da %7 sözleşme zammı alacak. 4 aylık enflasyon baz alındığında memur ve emeklileri için şimdiden %24,71'lik enflasyon farkı imkanı doğdu. 4 aylık verilere göre memur ve emeklilerinin zam oranı da 7 artı 24,71 olarak gerçekleşti. %31,71'lik artışa Mayıs, Haziran enflasyonu da eklenecek. 4 aylık enflasyona göre en düşük memur maaşı 6.429 liradan 8.436 liraya, en düşük memur emekli aylığı da 4.290 liradan 5.624 liraya çıkacak. SSK Bağ-Kur emeklileri de aylıklarına 6 aylık enflasyon kadar zam alıyor. 4 ay itibariyle bu rakam şimdiden %31,71'i buldu. Mayıs-Haziran ayı enflasyon artışı sıfır bile çıksa emeklilere en az 31,71 artış yapılacak. Bu durumda 2000'den önce emekli olan SSK'lıların aylığı 3292 liradan 4336 liraya çıkacak. Bağ-Kur emeklisinin 2948 lira olan aylığı da 3882 liraya çıkacak. 2500 lira olan en düşük emekli aylığında bu oranda artış yapılması durumunda emekliler 3300 lira alacak.
Evet.